Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla hepinize merhaba. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz gülmeme challenge'ımız var. Biliyorsunuz komik videolara, TikTok videolarına, bilmem şu videolarına, bu videolara gülmeme challenge'ımız var. Yine bir video bulduk. TikTok videoları. Bakalım kaç tanesine güleceğiz, kaç tanesine gülemeyeceğiz. Eğer bir de bunun cezalısını yapabiliriz ya. Mantıklı. İstiyorsanız, eğer bunun cezalısını istiyorsanız alta yorum yapın. Her güldüğüm bir video için bir ceza çekmeye razıyız yani. Ceza çekeceğiz ya. Neyse arkadaşlar, daha fazla uzatmadan konuyu hadi şimdi geçelim videomuza. Evet arkadaşlar, şu anda video gördüğünüz gibi ya sağımda ya da solumda bir yere koyacağız yani o videoyu bir yere koymak zorundayız. Koyduk. Hadi videolarımızı başlayalım, izleyelim bakalım neler olacak. Bir zamanlar önce bu video bayağı bir akımda ama dayı seninki tutulmadı ya.
Ben de sana bir söz vermiştim. Bir alo de. Alo. Alo. Ay İlter! İlter! Ölmedim! Filizan.
Dezeyi kaybettik la. Ne yaptı o deze? Evet yine bir çift, hadi çift çift. Çiftlerin videolarını seviyorum. <laughs> Ama ona kadar da, dayıya güzel olmuş, arkadaki dayıya.
Anne, ben geldim.
Güzel süslemişler.
Baba, neredesin? Abi hadi maça gelmiyor mu?
Ailece TikTok'a sarmışlar. Ama bir zamanlar ders çalışmıyorsun. Yani güzel, bu sistemi yapan var mı merak ediyorum. Kapıyı açınca telefon yukarıya çıkıyor, kapatınca geri iniyor. Mantıklı bir sistem. Ama çok acemi oldukları belli.
Padişah demiş ki bu maymuna mı deli oluyorsun sen? Hani o kadar çirkinmiş ki Leyla. Mecnun da demiş ki sen ona bir de benim gözümle bak. Ya.
Aa, çocuk ne kadar tatlıydı ya. Çok sempatikti. Böyle bir salıncakta sallanmayı ister miydiniz? Onu geçtim, gözleme evi yazısı da güzel çıktı, acıktık. Gözleme beş T L, oraya da gidip <laughs> gözleme yiyelim.
Yine bir saç. Oo.
Ama bir kız daha vardı ve onun canı buna çok sıkılırdı.
Oo.
Haydi inşallah.
Harika. Yani o saçlar bir harikaydı. Ufak bir kardeşimiz.
Bakma, bakma. Heyecan yapma, dökeceksin. Bakma.
Aman güller. Küçücük bir çocuk ya. Tatlıydı. Bakalım bu ne yapacak? <clears throat> Pet şişe var. Tamam. Güzeldi. Bunun bir akımını yapmak lazım.
Uyan!
Hı? İnek obası.
Bir dakikaya kadar herkes flamamız altında
Patikli tavuğa bak.
Çabuk olun! Çabuk! Çabuk!
Güzel bir benzetmeydi yani. <clears throat> Güzel bir benzetmeydi yani.
Oh, no, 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 no.
<laughs> Bu da güzel. Ava giderken avlanmak demesi bu lazımdı. Avlandı arkadaş. Yıllar boylu dert yolunda büyük mü? Ama küçük bu bebekler, <clears throat> bebeklerde ya da çocuklarda bu tarz videolara bayılıyorum. Baksana yanında tatlı duruyor şu çocuğa ya. Kahrediyor hayat beni. Ayağını yakıyor. Annesi geldi.
Aferin kızım, aferin kızım. Hoş geldin anne, nasılsın? İyiyim kızım, aferin sana, aferin. Hoş geldin, geç otur.
Böyle bir evliliğinizin olmasını ister miydiniz? <laughs> Çok utanç verici bir durum.
Şimdi kardeş, no hayır, no'dur hayırdır, brother kardeş, brother kardeş, no'dur brother, hayırdır kardeş.
Mantıklı. Nedir kraldır? Hayırdır kardeş.
Ha ne güzel kopuyorduk ya, iyiydi. Tamam, prize taktı. Parayı şarja koydu. on lira, yirmi lira, elli lira, yüz lira, iki yüz, üç yüz lira, dört yüz, beş yüz lira, yedi yüz, sekiz yüz. Oh, ne oldu? Bana ne? Allah. Orada yazı yazıyor. Siz yazının devamını görmüyorsunuz çünkü büyük bir ekran. Ben bunu mini kaydediyordum. Kedinin demek istediği, bir dakika. Ya da ben size okuyayım onu. O kısmı bir daha alalım. Tamam. O kısmı ben okuyayım size. Kedi o cümleleri söyle, söylüyor yani. <clears throat> Bana ne? Vallahi vermiyorlar. Bunlar vermiyor abi. Abi ya. Bana ne? Vallahi vermiyorlar. Bunlar vermiyor abi. Abi ya diyormuş o kedi.
Aklıma geliyorsun tamam. Rüyama geliyorsun o da tamam. Şarkına tüküreyim, yanıma niye gelmiyorsun peki? <laughs>
Sinem kız, benim e, çorabın teki nerede kalmış, mavi çorabın?
Nerede çıkardıysan oradadır. Şu an seninle ilgilenemem. İşin gücün var, dur.
Ne işi var senin ya?
Oğlanı arıyorum. Bahadır yok evin içinde. Nereye kayboldu bu çocuk, sen gördün mü?
Nereye çıkardıysan oradadır.
Bu iyiydi. Bla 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 bla. Hayvanlar aleminde komik videolar var ya.
Düğünüm var benim, anlamıyor
<laughs> Video baştan <laughs> komikti yani, güzel başlangıç.
musun?
Ne zaman?
Pazartesi günü.
Ne zaman?
Bu cuma.
Pazartesi mi cuma mı?
Pazartesi.
Düğünüm var.
Dikalar, dikalar kıyılıyor. Vallahi yemin ederim.
Evleniyorum.
Evet.
Söyleyin bakayım. İki kere iki kaç ediyor he?
Sakızlar bitim zaten.
Valla pek bir şey etmiyor. Ne? O konuya daha gelmemişiz, ben ne yapayım?
O yumurtalar.
Var.
Gelin damat. Yar beni tırmalıyor. Güzel gül tırmalıyor.
Yavrum baban nereli? Nereden bu kaşın gözün temeli? Sana neler demeli? Ayşe çıtı çıtı yemeli.
Anne ben Merve'lere gidiyorum.
Kızım senin Merve diye arkadaşın yok ki.
Var anne, sen tanımıyorsun.
Gidemezsin, olamaz. Merve'ye gidemezsin.
Neden?
Kızım Merve bütün kızları yoldan çıkardı annem. Ahmet olur, Fatma olur, Ayşe
En güzel sözler seninkiler.
Merveler.
Evleneceğim ben seninle.
Çekil ya, vahşi misin?
Nesin?
Geçme. Adın ne senin la?
Bir Çin atasözü der ki, ne kaşiko le kaşiko, yani ne kadar dönersen dön götün yine arkada.
İlginç.
Bir dakika bir dakika sen şimdi bana
Adam metronun içinde şov yaptı la.
ayrılıyor musun?
Ayrılıyorum şu anda.
Sen beni ayrılmak için mi çağırdın?
Evet, ayrılmak için çağırdım. Yallah tazik. Yürü de ense tıraşını görelim. Haydi koçum.
Ulan sen kimsin be? Şerefsiz it! Sen kimsin ya? Sen kimsin?
İşte seçimimin ne kadar doğru
İlginç.
Niye yaslanıyorsun lan arabaya?
Abi pardon, ben senin olduğunu çok bilmiyordum. Vallahi bilmiyordum senin olduğunu. Çok özür ya. Çok pardon.
Benim değil zaten de bir daha yaslanma, tamam mı?
Trola bak. Aa, ben bu TikTokçu tanıyorum. Benim akrabam lan o. Ana akrabamı gördüm ya la. Video. Videolar da bitti. Ana son videosu, videonun sonunda benim tanıdığım akrabam çıktı ya la. Neyse arkadaşlar, gülmeye çalıştık. Bunun içinde ya üç ya dört tanesi genellikle çocuk videosuna güldük. Çocuk videoları biraz ilgi çekici oluyor yani, yansıtıyor bir şeyler. Konuyu daha fazla uzatmadan bu videonun da sonuna geldik. Buraya kadar bizi izlediysen videoyu sol alttan beğenip sağ alttan da abone olmayı kesinlikle unutmayın. Seviliyorsunuz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.